Değerli dostlar, uzun bir aradan sonra tekrar merhabalar, yayınlarımıza başlıyoruz. Tabii il dışında olduğumuz süreçte Gaziantep'te siyasette, ekonomide, eğitimde, sağlıkta birçok gelişme oldu. Biz de bunları uzaktan takip ettik. Tabii en sondan başlayarak bugünkü analizi de ona ayırdım. Şimdi öncelikle bu verdiğimiz kısa sürede göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ediyorum. Çünkü çok sayıda mesaj, telefon aldım. Ne zaman yayınlar başlayacak, işte şu konular var, bunları işler misiniz gibi mail kutumuza gelen mesajların hepsini not ettik. Ajandamızda duruyor. Tek tek araştırıp burada sizlerin karşısında dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Tabii Gaziantep'in son hafta içerisindeki en sıcak gündemi bir yıl önce olduğu gibi Umut Yılmaz'ın AK Parti'ye geçiş süreciydi. Şimdi olaylara sadece sonuçla bakmak her zaman yanıltır. Bunu bütün yayınlarımda altını çizerek söylüyorum. Şimdi Umut Yılmaz seçileli neredeyse iki yıl oldu. Şehit Kamil e, ilçesinde, Şehit Kamil meclisinde hep bu kavga, kaos, işte tartışmalar, karşılıklı münakaşalar, işte ne bileyim sosyal medyada atışmalar, hepsine tanıklık ettik. Bakın bunların hiçbirinin Şehit Kamil halkını da ilgilendirmiyor, alakadar da etmiyor. Bakmamız gereken ne? Bundan sonra ne olacağı. Şimdi bütün olaylarda, bütün krizlerde, bütün sorunlarda en sağlıklı analiz bir öngörüyle bundan sonra ne olacak veya bundan sonra ne olabilir? Bunu söyleyip, anlatıp ve cevabını bulabiliyorsanız işte o zaman doğru yerdesiniz demektir. Şimdi Umut Yılmaz'ın AK Parti'ye geçişi olağan bir süreçti. Öncesini konuşmanın kimseye hiçbir faydası da yok. Ama bundan sonra kalan hizmet yılı sonrasında neler olacak, neler olabilir ve aslında ne olmalı? İşte bu pencereden baktığımızda şunu görüyoruz. Artık Şehit Kamil Meclisi'nde veya yine işte AK Parti'nin yeni Çiçeği Burnu'nda Belediye Başkanı Umut Yılmaz arasındaki uyum, frekansın hiçbir sorun vermeden tıkır tıkır işlemesi lazım. Tabii geçiş sürecinden sonra bazı sorularda cevap bekliyor. Birincisi, Umut Yılmaz'ın AK Parti kanadından gelecek başkan vekili, başkan yardımcısı kim olacak?
Aslında bu soruların cevabı da kendi içerisinde saklı. Çünkü düşünün, Cumhuriyet Halk Partisi'nden AK Parti'ye geçmiş bir belediye başkanı var. E tabii ki o belediye başkanının da gerek ilçe başkanı, il başkanı, parti teşkilatları, milletvekilleri, diğer belediye başkanlarıyla bir uyum süreci olacak. Tabii ki Şehit Kamil Meclisi'nde de Cumhuriyet Halk Partisi etkin muhalefetini belki arttırarak devam ettirecek. Onun için Umut Yılmaz'ın yanına gelecek olası başkan yardımcıları konusunda birçok isim zikrediliyor. İşte Hakan Aslansoy, Mehmet Az, Murat Özgüler, Feray Yılmaz veya farklı birisi. Bunların e, zaten meclis üyesi oldukları için doğal olarak isimleri telaffuz edilmesinde bir sakınca yok. Olağan bir durum olarak görüyorum. Ama burada şu detay gözden kaçmamalı. Şehit Kamil ilçesinin kalan hizmet yılında gerçekten ilçeye sağlıklı bir şekilde hizmet edebilmesi için o seçilecek isim son derece önemli. Tabii burada isimler üzerinde çok yorum yapmak istemiyorum. Ama AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Haz'ın o süreçte Şehit Kamil Meclisi'ndeki kriz sürecindeki duruşu, o süreci yönetmesi, geçmiş bir belediyecilik tecrübesinin olması, AK Parti teşkilatının tabanından en üstüne kadar çok iyi e, tanım, tanıyor olması ve dengeleri çok iyi bilmesi bana göre o ismi öne çıkartıyor. Bunun tabii kendilerinin tasarrufudur. Ama burada benim en çok dikkatimi çeken şu. Bir insan bir hatayı iki defa yapmamalı. Hadi iki yaptı, bu üç olmamalı. Şimdi kentte bakın. Geçiş sağlandı Umut Yılmaz'ın. Ya havalanında bir coşkulu karşılama, davullar, zurnalar, sanki seçim yeniden yapılmış da yeniden seçim kazanılmış. Ya bunlara gerek yok. Siz daha çok ne yapıyorsunuz? Geldiğiniz partideki mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin teşkilatını tahrik ediyorsunuz. Ya daha size etkin bir muhalefet etmesi için bir aslında zemin hazırlıyorsunuz. Hadi onu da geçtik. Ya zaten Umut Yılmaz belediye başkanlığını kazandığında belediyede altı ay ziyaretle geçmedi mi? Yani sadece bu Umut Yılmaz'a has bir şey değil. Fatma Şahin de seçildiğinde altı ay ziyaretlerle gitti. İşte kentimize kaymakam geliyor, altı ay hayırlı olsun ziyaretiyle gidiyor. Bunu farklı bir yayında söylemiştim. E peki bu geçiş sürecinden sonraki ziyaretleri nasıl tanımlamamız lazım? Yahu insanlar ta Ankara'dan erinmemiş buraya hayırlı olsun ziyaretine geliyor. Yok parti teşkilatı gidiyor. Yok efendim AK Parti'nin bilmem neyi gidiyor. Onu gidiyor bunu. Ya her gün artık bıktık bu ziyaret e, resimlerinden, haberlerinden. Yahu bakın karşınızda bir buçuk, neredeyse iki yılını kaybetmiş bir belediye var. Bu belediyenin arayı kapatması için zamanı son derece tasarruflu kullanması lazım. Bunu belki Umut Yılmaz söyleyemez. Belediye başkanıdır. Zaten ilk dönemde işte randevu kabul etmiyor, telefona çıkmıyor diye eleştiriliyordu. E şimdi ben B'de çalıştığım için biliyorum. Şimdi özel kalemine gidin. Yani en az dört A dört şeyinde ziyaretçi listesi vardır. Yani bu ziyaretle ne, neyi kanıtlayacağız ya? Bırakın insanlar işini yapsın. Yani e, yanlışı yanlışla örtemezsiniz. Tabii burada e, bir e, şeyim de e, dikkatim, e, dikkati çekmek istediğim konu da e, Umut Yılmaz'a e, söylemek istiyorum. Sayın Başkan, artık bundan sonraki süreç, bakın tertemiz yeni bir sayfa açtım dedi. Gitti işte AK Parti teşkilatıyla da e, bir kaynaşma toplantısı yaptınız. Tamam, ama bundan sonra polemiklerin içerisinde olmayın. Yani sürekli siz size böyle e, sözlü satışmalara, açıklamalara cevap ver, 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 ver. E, inanın başladığınız yere dönersiniz. Artık Şehit Kamil ilçesinde ne yapılmalı? E, halkın işte seçim öncesi verdiğiniz sözlerden veya şimdiki ihtiyaçlarından bir e, orta kısa vadeli bir liste yapıp işinize bakmanız lazım. Çünkü artık yeter. Yani Şehit Kamil'in konuşulduğu da yeter. Umut Yılmaz'ın konuşulduğu da yeter. Meclisteki kavgaların konuşulduğu da yeter. Sosyal medyadaki atışmaların konuşulduğu da yeter. Bakın artık kaçıncı yüzyıldayız ya. Yani artık yeni şeyler söylemek lazım. Bakın insanlar gıda, su savaşlarıyla uğraşıyor. İşte ne bileyim yeni artık teknolojik hamleler, işte halkın yaşamsal sorunlarına dokunmak için farklı farklı metotlar bulmak gerekiyor. Yani artık bunları konuşmamız lazım. Bu şehrin böyle anılmamalı. Yani o siyasetçi bununla konuşmuyor, o belediye başkanı bununla konuşmuyor. Yahu bunlar inanın bakın oturduğunuz koltuklardaki vebal için ciddi bir handikap oluşturur. Yapmayın. Onun için bugün ilk yayınımızdı. Şehit Kamil'deki bu olaya son noktayı koyma adına bu analizi yaptık. Onun için yok geçmişte şu oldu, bu oldu, ya bunları geçin. Başkan yardımcısı kim olur? Ya kim olursa olsun kardeşim. Halk hizmete bakar. Bundan sonra Şehit Kamil Belediyesi bana nasıl bir hizmet verecek? Bu kaybolan bir buçuk yılı nasıl telafi edecek? Halk bunları bekliyor. Evet, bugünlük de böyle noktalayalım. Yarın bir sürü konu var. Tek tek çalışacağız. Önümüzdeki hafta çok yoğun bir e, analiz dizisi sizleri bekliyor. Hepinize takip, beğeni ve destekleriniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Esen kalın.